Ömründe bir gönlü var derdi babam. Kimini sever, kimini sayar, kiminden de nefret eder. Ama gel gör ki herkes yaşadım sayar. Beni en çok ne kızdırır biliyor musun? Hiç sevmemişlerin çok sevmişlere zulmetmesi. Siz bu bahçenin, bu bağın çiçeğine, kuşuna, böceğine düşmansınız. Çocukluktan, çocukluktan başlıyorsunuz dal kırmaya. Lan bir türlü de uslanmıyorsunuz arkadaş. Kardeşimle evlendikleri günün akşamı yanıma geldi Ethem. Dedi ki abi ben kimseyi kıramam, üzemem, incitemem. Ben de oğlum herkesin bir ustalığı var. Sen adamlıkta iyisin, ben de adam etmekte. Dedim ki lan kardeşimi adam gibi sev. Gerisini ben hallederim. Yani senin anlayacağın Tito, benim Ethem'e verilmiş bir sözüm var.
O kardeşimi çok sevdi. Adamlık etti. Dostluk yaptı. Şimdi sıra bende. Deli deliyi görünce çomağını saklar derler. Sizinki de o hesap. Mazluma zalim, zalime mazlum oluyorsunuz. Kimse yok ulan. Ha? Bak yalnızız. Beni öldürsen, boğazımı kessen kimsecikler duymaz. Hadi lan. Nerede ağalığın, paşalığın, adam öldürmeler, boğazını kesmeler? Hadi. Hadi. Baş başayız lan. Lan gönderdim herkesi, kimse yok. Vur, kır. Ne yapıyorsan hadi. Hadi lan. Lan hadi lan. Hadi lan. Ne oldu lan? Neyin peşindesin lan? Hı? Kardeşimden ne istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun lan? Temize mi çekiyorsun lan vicdanına? Yanlış adamı öldürdüm. Borcumu ödeyeyim mi diyorsun lan? Borç öyle ödenmez Tito Efendi. Söyleyeyim sana. Hesap hatası var orada da. Sen kardeşime yardım etmiyorsun. Küfrediyorsun. Kocasının ölüsüne sıkıyorsun. E hak verirsin artık. Bunun da bir karşılığı var. Hı?
Kimmiş peki Canan'ı kurtaran o adam? Cezayir bir şey söyledi mi?
Yok anne söylemedi. Zaten apar topar kapattı, anlamadık biz de.
Kızımın ve torunumun hayatını borçluyum ona. Her kimse Allah razı olsun ondan. Cezayir'de zaten gerekeni yapacaktır.
Ona kim olduğunu sorduğumda Ethem'e borcu olan biri dedi. Ethem'e ne borcu varmış merak ediyorum.
Çok kolay pes ediyorsun. Böyle olmaz. Diren biraz ha, diren.
Niye öldürmüyorsun beni?
Sen de tecrübe et istiyorum. Ölüm vakitsizdir Tito. Bak, bak bize. Doğumu beklerken ölümü yaşattın.
Karım hamileydi. Bebek bekliyorduk biz de. Yeterince tecrübe ettim ben o vakitsizliği. Vur hadi vuracaksan. Hadi.
Seni vurup da karının yanına yolladığım gün yüzüne bakıp küfür edecek senin. Nedenini biliyorsun. Senin aileni vuranlardan hiçbir farkın yok ulan.
İyi o zaman. Çok konuştum, sık da kavuşalım mı? Hadi sık. Sık hadi. Sık hadi. Hadi. Hadi sık. Hadi. Hadi.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.